Shiver me timbers. Yar. Avast ye scallywags. Aye, matey. Hang 'em from the yard.
Herkese selam. Şu anda arkadaşımla bir Türk e, dönercisine, Türk kebapçısına geldik. E, ve tavuk dürüm yiyorum şu anda. Ve size de göstermek istedim. yedi yüz elli forint, e, içecekle birlikte bin forint, yani yirmi beş Türk lirasına böyle bir dürüm. E, bir de beş yüz mililitrelik ya da üç yüz otuz mililitrelik içecek alabiliyorsunuz. E, şu an ben yemeğe hemen başladım aç olduğum için. E, ama ilk aldığımda bunların böyle ağız kısmı normal yanları ve altı gibi değil, böyle daha geniş oluyor. E, yurt dışındaki Macaristan'dakiler hep böyle, Türk dönercileri falan geniş yapıyorlar ağzını. Yemesi bir- biraz daha zor oluyor. Ama kocaman ağızlıysanız sıkıntı yok. Ee, evet, biraz yiyeyim sizin karşınızda da. Tadı gayet iyi bence. Beğendim. Arkadaşlar şu anda okulumuzdan bir görevliyle, sanırım öğretmenimiz, evet okulumuzdan bir öğretmenimizle Budapeşte'de geziyoruz.
And it used to be Hungarian, even you see it today, but it used to be, especially on the weekends, you go promenade in your nice clothing.
Top, toplu taşımayı nasıl kullanacağımızı, ünlü yerleri bize anlatıyor. Küçük bir Erasmus gezisindeyiz yani.
And going to
Şu an Budapeşte'deki Central Market'e geldik. Buraya gelmeden önce birkaç kez burayı görmüştüm, duymuştum. Sanırım burası e, en büyük böyle turistik şeylerin alındığı yer. Kapalı pazar gibi bir şey bizim Türkiye'deki. Kapalı çarşı gibi. Sanırsam orası. Şimdi giriyoruz.
So Hungary has very, it's even now today, it's mostly agriculture. Very good fruit and vegetables, but you try, it's, it's harder and harder to find it from Hungarian farmers because they, it's very hard for them to compete with, with uh, the whole world.
Şimdi de Buda Kalesi'ne geldik. Buda Kalesi Kalesi'nde bu hafta sonu bir şarap festivali varmış sanırım. Şurada da e, Macarların ünlü kralı Kral Matias bin dört yüzlerde yaşamış. Onun da heykelinin olduğu çeşme var. Kral Matias'la ilgili birçok şey var bu da Budapeşte'de şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla.
Arkadaşlar e, bayağı bir övdüler. Böyle e, viş, vişneli bir tatlı şu anda bu e, Central Market'ten aldık. Bakalım övdükleri kadar var mıymış? Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Vişneli reçel tadı var. Ama birazcık farklı. Güzel. Deneyin bence. Pahalı da değil zaten. Şu anda e, o Central Market'ten çıktık ve e, uluslararası bir market gibi bir yere geldik. Burada çok aşırı baharat kokuyor burası şu anda. E, daha çok Meksika e, Meksikalı sosları falan o tarz şeyler var galiba. Birçok uluslararası ürünü buraya toplamışlar. Çin, Çinliler hep burayı tercih ediyor dedi bizim öğretmenimiz. Şöyle. Bunlar Meksikalı. Hı? Bunlar Meksika soslarıymış. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın videolarımın devamını izleyebilmek için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.